Herkese günaydın. Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber güzel bir koşu videosu. Yani koşacağız, öyle spor maksadında biraz nefes açmak, yani hamlamamak için bir koşu yapacağız. Ondan sonra size yöresel kahvaltımızla ilgili güzel görüntüler göstereceğim. Yani güzel şeyler, kahvaltıda neler var, neler yok. Acaba ne gibi sürprizler var. Yani bir çıtırtı duydum da biraz tırstım <laughs> açıkçası. Yılan mıydı acaba falan. Çünkü şimdi doğada nasıl sizin evinize birisi girdiği zaman rahatsız oluyorsanız, doğada da bir yerden bir yere gittiğiniz zaman bazı canlıların rahatını bozmuş olabilirsiniz. Yılan olabilir, ayı olabilir, kurt olabilir. Yani burada memlekette yani İstanbul'a 1400 kilometre uzaklıktaki Bingöl'ün Yayladere mevkiinde ilçesindeki bir köydeyiz. Şu anda köyümüzden ana yola çıkmak için 3,5 kilometre gibi bir yol gidiyorsunuz. Ondan sonra ana yola çıkıyorsunuz. Daha sonra ilçeye gitmek için de 15 kilometre yol gidiyorsunuz. Köyümüz gerçekten doğanın tam gerçekten ortasında. Çok güzellikler, yani çok güzel doğanın size sunduğu bütün güzellikleri yaşamanızı sağlayacak Bütün unsurları içinde bulunduruyor. Neyse, konuyu fazla dağıtmak istemiyorum. Ondan sonra kahvaltımızı yapacağız. Güzel bir yöresel kahvaltı yapacağız. Size bugün bizim yöremize ait peynirleri, başka tatları, hoşunuza gidecek doğal böyle sobada yapılacak bir çay, sobada yapılacak bir menemen olabilir, omlet olabilir. Beraber onların tadına bakacağız. Hadi gelin beraber bakalım neler var kahvaltımızda. Onu görelim ve ondan önce de güzel bir koşu yapalım. Sabah sporumuzu yapalım, günümüze başlayalım. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi yaklaşık bir 2 kilometre bir koşu yapacağız. Ondan sonra kahvaltımızı yapacağız. Koşu esnasında biraz kafanızı ütülemek istiyorum. Yani İstanbul'dan çıkıp buralara gelmek nereden esti diyeceksiniz. Yani normalde 7 yıl öncesine kadar, yani 2014'ten önce, 2013'ten önce köyüme gelmiyordum. 20 yıl sonra köye gelmeye başladım. Yani İstanbul'daki hayattan ayrılıp buradaki bu doğal hayatı görme şansını 20 yıl sonra, yani 28 yaşında keşfettim. Yani keşke daha önce gelseydim. Yani köyümüze baraj olmadan, yani köyümüz baraj olmadan önce de gelmek isterdim. 8 yaşında ayrıldım köyden. Ondan sonrasında 20 yıl, bir daha 20 yıl boyunca hiç köye uğramadık. Köy baraj altında kalınca mecburen İstanbul'a göç etmek zorunda kaldık. Size köyle ilgili daha güzel videolar, köyümüzün tarihiyle ilgili daha güzel videolar yapacağım. Şu anda koştuğum yer, daha önce tabii bu yol yoktu. Köyümüz şöyle gördüğünüz gibi aşağıdaki barajın altında.
Daha önce burası dağdı. Buraya hayvanları otlatmak için insanlar gelirlerdi. Şimdi şu anda şu çimenli arazide kalıntıları olan bir ev kalıntıları var aslında orada. Yani evde denemezdi, küçük bir kulübe. İnsanlar hayvanları otlatırken gelip kalacağı, çünkü uzun süre kalıyorsunuz. Bayağı yani 100-150 yıl önce dediğim olaylar, 100-150 yıl önce yaşanan olaylar. Orada gelip kalınıp hayvanların başında durulur. İşte hayvansal başka yırtıcı hayvanların saldırılarından elinden geldiğince korumaya çalışırlardı. Dediğim gibi köyümüzün dışarıdan baktığınızda sadece yeşillik, ağaçlar görünüyor ama buralarda insanların bir geçmişleri vardı, bir hayatları vardı. Tabii yıllar ve zamanın getirdikleriyle hayatı, yani yaşam koşullarını, konumları değiştirdi. Size dediğim gibi ilerleyen videolarda köyümüzle alakalı daha güzel videolar, tarihiyle ilgili enteresan bilgiler sizlere vereceğim. Anne günaydın.
Günaydın anne. Ne yapıyorsun iyisin?
İyi, bugün ne hazırlıyorsun bize?
Annemler nerelere gitti?
Gezdim, koşu yaptım biraz. Hadi kahvaltı yapalım da güzel bir kahvaltı hazırla bize.
Tamam annem, dur hazırlayayım dayın da kalksın beraber yapalım hep beraber.
Ben de sana yardım edeceğim.
<laughs>
Herkese güzel bir gün dilerim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.